Hazır yufkadan buzluk için sucuklu kruvasan börek. Çıtır çıtır, nar gibi kızarmış kat kat bir lezzet. İster kahvaltıya, ister ara sıcağa, ister çay saatine. İstediğiniz bir iç harç malzemesiyle. Yapması da oldukça pratik. Malzemeler: 50 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çimdik karbonat ve 1 su bardağı sıvıyağ. 3 adet yufka, yeteri kadar sucuk. Tereyağımızı eritelim. İçerisine 1 su bardağı sıvıyağ, 1 yemek kaşığı sirke, 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı nişastayı ekleyip sosumuzu oluşturalım. Birinci yufkamızı serelim. Üzerine yeteri kadar sostan sürelim. İkinci yufkamızı üzerine dikkatlice yerleştirelim. Aynı işlemi ikinci ve üçüncü yufka için de tekrarlayalım. Sosumuzu eşit şekilde dağıtalım. Bıçak yardımıyla yufkamızı önce 4'e, ardından her bir parçayı 8 eşit şekilde bölelim. Toplamda 32 eşit üçgen parça elde edelim. Dilimlediğimiz sucukları yufkalarımızın geniş kısmına saralım. Kruvasan böreklerimizi oluşturalım. Böreklerimizi tepsiye alalım. Buzlukta 1-2 saat bekletelim. Pişireceğiniz zaman buzluktan çıkarıp üzerine yumurta sarısı sürelim. Önceden ısıttığımız 180 ya da 200 derecelik fanlı ayardaki fırında kızarana kadar pişirelim. Hazır yufka ile yapabileceğiniz buzluk için sucuklu kruvasan böreklerimiz servise hazır. Kat kat, çıtır çıtır, nar gibi kızarmış bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Afiyetler olsun.